Dolar otuza değil, e, yüz otuza koşsa, sen şu geçen başlığını gördün de şey, burada iki dolar otuza koşacaktı. Videosu vardı. Ee, tamam. Veriyor kardeşim sağ olsun. Ee, ama ben şimdi şöyle söyleyeyim. otuza değil yüz otuza koşsa yerinde koşacak. Çünkü Mehdi'nin onu durduracak kafasına. <laughs> Bakayım yerinde diyecek ama Mehdi benim, gerçekten benim. Doları iptal edeceksin. Batı batırıyor, doğuyu seçeceksin. Proje bu yani. Ee, Erdoğan Barzani projesi de askıya alınacak. Kulaklarından tutacaksın şöyle. Yirmi bakayım diyeceksin. Mehdi'ne itaat edince bu böyle güçlü bir şekilde durduracaksın onları. Kulaklarını çekeceksin iki haylaz çocuğun. Yolunu şaşırmış keratanın. Kulaklarını tutacaksın şöyle. Hı. Gerçek Mehdi gerçekten benim. Kalan son Mehdi daha doğrusu. Bağdadi son, ben, e, benden sonra çıkan e, son Mehdi oydu. Ben kalan son Mehdi'yim. Tanıyamadım ya. Sona kaldım. Sona kalan dona kadar. <laughs> Umarım öyle olmaz. Tanıyabilirsiniz. Ee, sigara haram falan değildir. Bu arada yobazlara kanma, inkizitörlere kanma. Çoğu e, Haçlı hayranı tipler. Haç diye duanızı bekliyoruz diyen tipler işte. Erdoğan gibi. Evet, Erdoğan Barzani kulaklarına tutacaksınız. İsa çıktı diyeceksin. Daha doğrusu siz İsa biliyorsunuz. Haçlı öyle biliyor. Papazlar öyle biliyor. İsa zanneden Mehdi çıktı diyorsun. Diyeceksin. E, Atatürk'ün vasiyetiyle e, yönetime geçmeyi bekliyor. Tanınmayı bekliyor diyeceksin. Yani tanıyacaksınız ki kurtulabilirim. Evet, gerçek Mehdi gerçekten benim. Adnan Oktar'dan sonraki. Benden sonraki rahmetli oldu. Ama bu ben de rahmetli olacağım anlamına gelmiyor. Çünkü ben savaşçı biri değilim. Uyarıcıyım, anladın mı? Işığı gösteriyorum sana. Ya satanist beni sizden daha iyi tanımış, Lightbringer demiş ya. Ey saf. Ya siz papaz hadisiyle iyice kör olmuşsunuz böyle artık böyle bana bakıyorsun göremiyorsun. İşaretleri gösterdim yanaktakine al hemen göstereyim. Sağ kürek kemiğimdeki alnımdaki yara izi hepsi tutuyor. Çünkü yani bakar körlük ediyorsunuz.
Ne diyeyim ya, bu işaretleri bilmiyorsunuz. Elindeki sanıyorsunuz o yüzden. Ya da ne bileyim ben, ben de anlamadım. Ya çoluk çocuk izliyor beni herhalde. <laughs> Neyse ben olayı anlatayım. Ee, Batı batırıyor. Bunu anlayacaksın artık. Amerikancı tepene tutmayacaksın. Formül bu. Ha, bir Lucifer'ın Mehdi olduğunu anlarlar. Hani paralarındaki o üçgen içindeki gözün sahibini tanırlar. Ha, o zaman durum değişir. Ben şimdi kehanet ışığında biraz da böyle konuşuyorum. Kehanetler belki de yanıltıyor mu bilmiyorum. Saldıracakları söylüyor ya. Eğer Lucifer'ı tanıyabilirlerse, Mehdi olduğunu anlayabilirse o bakış açıları değişecektir. Göreceğiz. Zamanla çözeceğiz. Hmm, ne kehanete ne hadise tam yüzde yüz güvenme. <laughs> Çünkü tutmayabiliyor. Kehanet de hadis de tam tutmayabiliyor. Hatta bana deccal dediler ya Mehdi'nin aslında. Tamam mı? Papaz hadislerine kanıp beni deccal sandılar. Halbuki deccal önünde duruyor. Makine. Parıldayıp ışıldayıp e, aldatan. E, aslında dabbe de aynı. Aynı makine. Aynı ortam paylaşıyorlar. Nereden çıkan bir canlı işte. E, tam e, debelenen, hareket eden şeklinde o, o Sofya'ydı işte anlattım. Anlatmıştım, kısaca özetliyorum. Ee, Sofya bir imam gibi konuştuğunda, cevaplar verdiğinde, alim bir imam gibi konuştuğunda, ayetlerden bahsettiğinde, işte ayetteki hal, orta, e, anlatılan şey olacak işte tam Kur'an'ın gerçekten Rabbimden olduğunu o zaman daha iyi anlayacaksın. Yani Sofya vaaz verdiğinde diyeyim. <laughs> İleride yapacaklar demek ki ona o ayete göre. O zaman daha emin olursun Kur'an'dan. Hı? Hı. Evet, Kur'an değiştirilemeyen tek kitaptır. Başkası, başka bir kitap yok. Benzersiz yani. Hı? Ee, başka ne diyecektim bir dakika. Sonra ekonomik uykum geldi biraz sonra. Bayağı, bayağı yoruyor bu şey. Araba yarışı oyun oynuyordum ya. Ne yapayım, tanıyamıyorsunuz. Ben de bir kenarda bir <laughs> emekli gibi, <laughs> emekli biri gibi. Daha yani bir kenarda kaldı öyle oynuyoruz. Oyun oynuyorum, ne yapayım. Sıkıldım. Kafayı mı yiyeyim, duvara mı bakayım, ne yapayım. Mecburen ha. Ne? Ne diyecektik? Ya, dolar otuz değil yüz otuz olsa ee, boşa koşacak, yerinde koşacak, sayacak. Çünkü iptal edilecek. <laughs> Tamam, ben tanıdıktan sonra doların bu ekonomik oyunlarını kaldıracağım. Bitireceğim yani. Dolar, euro. Dolar da olmayacak, euro yürümeyecek. Ha, çaktığın şey. Ben tanındıktan sonra tanınmamı bekle. Ama eğer o kehanet doğruysa onları göremeyeceğiz o zaman. Demek ki o olayları göremeyeceğiz. Bir bombalanmış bir şehirde beni arayacaksınız. Nerede Mehdi'miz diye. <laughs> Ee, öyle görünüyor. Merak ediyorsan, e, o sahneleri merak ediyorsan Phantom Antichrist e, şarkısını dinle, Kreator. Bu klibini, videosunu. E, onu izlersin. Kreator, Phantom Antichrist. Orada geleceğimizi görebilirsin. <laughs> Evet. Eğer doğruysa o kehanet, gerçekten İstanbul bombalanacak o zaman demek ki seneye. <laughs> Ben bilmiyorum. Öyle deniyor. Emin değilim. Göreceğiz. Seneye. Hiçbir uykum geldi. Ben e, dolar otuz aşacak. otuz yüz otuz olsa bir hüküm kalmayacak. Belki, belki de savaşta olacağız <laughs> seneye. Yunan saldıracakmış ya, kehanet var ya. Muhittin Arabi iki bin yirmi iki Türk-Yunan Savaşı şeklinde anlatılmış ama aslında hadislere de bakarsak e, Mersin'e çıkartma, doğudan, batıdan ve ortadan bir giriş yapacaklar. Ben Türk ordusunu uyarayım. Vatanseverleri daha doğrusu uyarayım. E, şu anda Amerikan askeri çoğu çünkü Erdoğan'la. Amerika'nın çıkarları da olsa e, Afrika'da, Libya'da falan geziyorlar. İtalyan en iyi şirketi E N I yani. Bunları E N I gibi kullanıyor. E N I. Evet, Libya'da araştır, gör. Ee, E N I en iyi yani. Ee, İtalya, şey, Libya'daki petroller getiriyor. Oraya, oraya asker yollayan biziz ama parayı götüren, kaynakları götüren Libya, şey İtalya. E, espriyi çözebildim mi? Size Amerikan, Avrupa, NATO askeri, Amerikan askeri yapıyorlar derken bunu anlatıyoruz işte. Paranızla bir güzel oynuyorlar. Oh, kebap. Oh, Türkiye doları da çıkaran da yok. Türk coin, ha, onu diyecektim. Ya savaş falan çıkmazsa e, doların otuz otuz işlemeyecek. E, sen Türk coin e, gibi ya da bir e, Türkiye doları falan çıkartırsan, yani Amerika'yla anlaştın diyelim. Tam bütünleşme oldu diyelim. Sonra Türkiye doları vereceksin. Şu anda şu an o olan o zaten. Devlet bitirilmiş, Amerikan'a teslim edilmiş, İngiliz'e falan teslim edilmiş. Ha ya da Türkiye sterlini mi? E neyse bir, bir, bir şey bulursunuz. E, dolarla, euro ile sterline eşdeğer bir Türkiye doları çıkarırsınız. Yani savaş falan çıkmazsa öyle kehanetteki kehanet fos çıkarsa diyorum. Böyle bir formül sunayım. Önce anlatmıştım da burada farklı açılardan toparladım. Hadi değişik anlatayım. Tamam. Dolar otuz değil yüz otuz olsa etkisi olacak çünkü Türkiye doları çıkaracaksın. Ya da bir Türk coin. Anlayacağınız şöyle söyleyeyim. Ee, Nusret Mehdi olduğu anlaşılırsa, Amerika'yla tam bir diyalog kurulursa, e, Türkiye doları. Maalesef Türkiye doları olacak o zaman. Çünkü tam bir sömürgeyiz şu anda zaten. yüzde doksan altı altın gidiyor. Yarın petrol de gider. Oh. Dolayısıyla e, Türkiye doları şart. Dolar otuz değil yüz otuz olsa bir şey olmaz o zaman. Ama, ama Mehdi'ni dinlersen ama. Yani dediklerimi yaparsan. Tamam mı? Hmm. E, vallahi Biden'a söyledim, video yaptım yani. Vatandaşlık maaşı verilecek. Hı hı. Ya Türkiye doları falan çıkarılacak işte. Yani e, ekonomik oyunlar bitecek. Hı. Evet, böyle yapacaksınız. Çözüm bu. Ama ben tanımaz da böyle deli sanıp bir kenarda bırakırsanız deli sanıp papazlara kanıp ya da papaz asistlerine kanıp Deccal falan deyip durursanız öyle e, seneye bombalanacaksınız çocuklar. Hı hı. Çünkü içinizden bir uyarıcı çıkarmadan helak etmeyiz diyor ya. Uyarıcı bu oluyor. Bu uyarıcı oluyor işte. Mehdi. Tanımadığım için biraz e, dağınık bir haldeyim. Ve yani üf, zaten uykum gelmiş durumda. Neyse. Görev aşkı diyelim. Hı. Dolar otuz değil yüz otuz olsa etkisi olacak. Çünkü Türkiye doları çıkmış olacak. E, beni dinlerlerse. Hı? Tanıyabilirlerse Mehdi'yi. Evet. Ee, bu şekilde. Tanıyamazlarsa zaten seneye savaş var galiba. Öyle görünüyor. Kağıtlarda. Uykum geldi. Yalnız tamam, burada kesiyorum ben. Böyle uykum geldi. Gecenin köründe video yapıyoruz. Ha, okay. İyi. Tamam bu. Dolar otuz değil yüz otuz olsa ucunu yalar çünkü Türkiye doları çıkacak ya da Türk coin. Olması gereken bu zaten. Her şeyini Amerikan'a vermişsin. O zaman tam bir manda mı öküz mü öyle bir şey olmuşsun. O zaman Türkiye doları çıkaracaksın. Tamam. Bu kadar. Başka bir şey var mıydı bir dakika. Dolar on beş. E, belki daha arttı, en son bakmadım on yedi falan. E, otuza doğru gidiyor. Neden? Çünkü yani bak düşün, altından yüzde doksan altısını götürüyor. Petrolünü de yarın götürmek isteyecek. E, istiyor, onlar da istiyor aslında. Ama yine de e, baskı yapıyor. Niye? Çünkü bölünmüyorsun. Kürdistan istiyor. Tamam mı? Bölük bir Türkiye. Saraybosna gibi bir e, Türkistan ya da Türkiye neyse yarım bir Türkiye ve Kürdistan istiyor. Ve o yüzden doları fırlatıyor. E, çok ince bir konu. on beş dakikada çözemeyeceğiz galiba ama e, Çok yoruldum bir dakika. Oh, hiç uykum geldi. Çok işler karışırsa, yani e, olumlu bir gidişat olmazsa Batı batırıyor klibimde anlattım. E, rotayı doğuya çevireceksin arkadaşım. Ne ordunda ne siyasette, Amerikancı, Amerikan'da irtibatta, Avrupa irtibatta kimse kalmayacak. Sıfır. Tamam. Çözüm bu işte. Dolar yasaklanacak, euro yasaklanacak, dolar da olmayacak, euro yürümeyecek. Ee, Çin'den beş nesil uçak alınacak, Rusya'dan da S beş alınacak ve savunmaya geçeceğiz. Tamam. Eğer Lucifer'ın Mehdi olduğunu anlayamazlarsa böyle yapın. Dedim ben videolarda anlattım. Kısaca özetliyorum burada. Tamam. Feci uykum geldi yalnız. Sarımsağı fazla kaçırdık galiba. Ee, sarımsak çorbayı daha doğrusu. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Mehdi'niz burada. Şimdi uyku şaşkın şey, uyumaya doğru geldim. Görev aşkı işte. Ee, anlattım. Videolarda e, sorunları anlattım. Çözümlerini anlattım. Ee, ve detayları diğer videolarımda görürsünüz. Yani dolar otuz değil yüz otuz olsa bir şey yapamaz. Beni dinlersen ama Mehdi'ni tanıyabilirsen. Ya da Ogan'ı. Anlatmıştım. Shao Kahn. Shao Kahn aslında. Evet. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, Mehdi'niz burada. İşte ters beni tanıyamazsanız da bombalanmaya hazırlanın yani. <laughs> Öyle görünüyor. iki bin yirmi iki afet senesi, afet ve savaş yılı olabilir. Dikkat et. Kendine iyi bak arkadaşım. Ha, ne on beşi doldurmayalım ha. Kendine iyi bak. Hoşça kal.